Merhaba sevgili teraziler. Bugün üç Aralık Salı, Mars günündeyiz. Bugün Yay burcunda yeni bir ay doğuyor. Yay burcu yeni ayları siz hava grubu olan terazi burçları için de olumlu olan yeni aylardır. Özellikle iletişimin çok fazla arttığını görebilirsiniz önümüzdeki dönemde. Kısa seyahatler yapabilirsiniz. Yakın çevreniz, kardeşleriniz ve akrabalarınızla daha fazla görüşebilirsiniz. Eğitimle ilgili ticari işleriniz veya e, yeni bir iletişim cihazı almak gibi konular e, bu yeni ayın konuları arasında yer alabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün üç Aralık Salı, Mars günündeyiz. Bugün sabaha karşı iki yirmi üçte on bir derece Yay burcunda yeni ay doğuyor. Yay ve İkizler burçları için yeni başlangıçları temsil eden bu yeni ay Aslan, Koç, Kova ve Terazi burçları için de oldukça olumlu enerjiler taşıyor. Yay yeni ayları eğitim, seyahatler, yurt dışı ile ilgili konular, medya, yayıncılık, hukuksal ve manevi kavramlara daha fazla dikkat çeker. Bunlarla ilgili yeni başlangıçlar, yeni girişimler içerisinde olabilirsiniz. Kendinize daha güvenli, neşeli, iyimser düşünceler günlük hayatımızı daha keyifli hale getirebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.